Efendim son günlerde ülkemizin çok gerilediğini, hiçbir alanda artış olmadığını söylüyorlar. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Lan bırak, kim diyorsa yalan diyor ya. Ya kardeş bunları söyleyenler lankör insanlar, lankör.
Yani siz ülkemizin yükselişte olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ya düşünmeye ne gerek var? 2021 yılındayız, Allah aşkına yapmayın böyle şeyler ya, düşünmek falan. Ya bakınca görünüyor zaten ha.
Bir tane örnek verebilir misin?
Ya kardeş sana bir tane değil bin tane gene örnek vereyim. Aha buradan söyleyeyim, birkaç tane söyleyeyim de. Bunu söyleyenlerin yüzü kızarsın, utansın, yerin dibine girsin ya, yerin dibine girsin. Herkesin çok konuştuğu meseleye ele alalım. Dolar. Kardeş dolar 2003 yılında ne kadardı?
1,5'tu.
Aferin bak, biliyor bak, güzel. Şimdi 1,5 TL'ydi dolar değil mi? 2015 yılında ne kadar oldu? 3 TL oldu. Ondan sonra bir sıçrayışla 7 TL'ye yükseldi. Bir yükseliş, bir grafik yükselişi var burada bak. Ondan sonra şu anda ne kadar dolar?
8,5.
1,5 TL'den 8,5 TL'ye yükseltmiş ya. Yani şimdi yükseliş yok diyenlerin yüzü kızarır mı acaba? Ya biz çok şanslıyız. Niye? Bizim ekonomist yetkililerimiz var. Ya hiçbir şey yapmasına gerek yok. Mesela bir yayına çıkıyor. O konuştukça dolar yükseliyor. Değer kazanıyor dolar ya. Bak yeminle söylüyorum. Bizim yetkililer sussun, konuşmasın. Dolar dibi görür. Yerlerde. Ama milletin kafası basmıyor. Cahil. Ne anlar ya millet ekonomiden falan?
Başka örnekleriniz var mı?
Ya olmaz mı? Mesela işsizliği ele alalım. Bunda da büyük bir artış var. Mesela her yıl düzenli olarak artıyor. 13.1'e kadar yükseldi ya. Ya Allah için daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Sürekli bir yükseliş var. Sonra bazı istatistik kurumlarına göre Avrupa'nın en pahalı elektriğini ve doğalgazını biz kullanıyoruz. Allah aşkına yoksulluk var diyorlar. Millet yoksul olsa en pahalı doğalgazı, en pahalı elektriği biz kullanabilir miyiz? Yok. En pahalısını kullanıyoruz ya. Daha ne istiyorsun ya?
Bu arada doğalgaz buluyoruz aynı zamanda bu konu hakkında.
He bak. Tabii bak sürekli doğalgaz buluyoruz, sürekli petrol buluyoruz. Bunlar artıyor. Bununla beraber fiyatları da artıyor. Dengeli bir artış politikası izleniyor burada. Bu dengeyi sağlayabilen başka bir ülke var mı? Allah için söylesene bana. Yok. Bizim ülkemiz bir tane. Ayrıca bununla beraber yetkililerin de maaşları artıyor sürekli. Tabii onlar da haklı ama. Yani burada neticede bir el emeği, göz nuru var. Ülkeyi bu hale getirmek yani her baba yiğidin harcı değil. Yani onlar da alınlarının terinin hakkını alıyorlar yani.
Başka hangi alanlarda artış olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya aslında say say bitmez de. Şimdi bir iki tane daha söyleyelim. Mesela insan haklarını ihlal konusunda nerelere vardığımızı anlatmak istemiyorum. Bütün dünya alem şahit yani buna. Mesela nerede bir basın açıklaması olsa kolluk kuvvetlerimiz hemen destek veriyor. Halkla iç içe giriyor. O kadar çok samimi görüntüler çıkıyor ki ortaya. Bundan dolayı artık bu görüntülerin alınması yasaklandı yani. Ve diğer yandan en fazla tutuklu gazeteci, fikir insanı bizim ülkemizde. Cezaevlerine bak, profesör mü ararsın, doktor mu ararsın, öğretmen mi ararsın? Hepsi var ya, hepsi var. Yani mübarek zannedersin cezaevi değil eğitim yuvası. Hatta ben iddia ediyorum. Uluslararası yani bütün böyle dünyada diğer cezaevleriyle bizim cezaevlerimizdeki mahkumlar arasında Bir bilgi yarışması yapılacak olsa vallahi açık ara öndeyiz. Yani hani eğitim yerde de diyorlardı. Bizim cezaevindekiler bile profesör ya. Var mı başka yerde böyle? Yok.
Yani eğitim diyordunuz.
Eğitimle ilgili bak bir de şunu söyleyeyim. Üniversite sınavı eskiden giriş parası ne kadardı? 50 TL, 100 TL falandı değil mi? Ya şimdi ne kadar? 300 TL, 300. Ya artık öğrencilerimiz öyle ucuz sınavlara girmiyor. Bitti o devir, bitti. Eğitime verdiğimiz önem ya.
İlk 500'de üniversite var mı sizce? Üniversitemiz var mı sizce dünyada?
Yok. Ama gerek de yok. Niye olsun ki? Şimdi sana bir soru soracağım. 1 mi büyük, 500 mü büyük?
500.
Tamam işte. Bizim üniversitelerimiz zaten hep 500'ün üzerinde. Büyük. Gerek yok yani 500'ün içine girmesine.
Medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bak sen de buradasın, yüzüne söyleyeyim. Eskiden televizyonu açıyorduk. Kardeş bakıyorduk, o bir şey söylüyor, o biri farklı bir şey söylüyor, o biri farklı bir şey söylüyor. Lan insanın kafası karışıyor. Neye inanacağını şaşırıyor. Ama şimdi böyle mi? Hangisini açsan aynı şeyi söylüyor. Tek bir noktadan ya. Kimsenin kafası karışmıyor. Kaosa gerek yok ya. Bakıyorsun, anlıyorsun. Burada bir birlik, beraberlik var. Neyse bu iş çok uzadı. İşim gücüm var, ben gidiyorum.
Pardon, son olarak ne iş yapıyorsunuz?
İşsizim, çalışmıyorum. İstikrarla ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Bu yükselişi kimse durduramayacak. Ezanımızı kimse dindiremeyecek. Bayrağımızı kimse indiremeyecek, tamam mı? Kıskananlar da çatlasın.